Herkese merhaba. PraTürkçe Uzaktan Eğitim Soru Bankası, cümlenin anlamı ve cümlede anlam ilişkileri 8. testte hepiniz hoş geldiniz. Birinci soru. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde deyim yoktur? Hemen olumsuz soru kökümü yuvarlak içine aldım. 1. Pikniğe giderken ayaklarına kara sular inmişti. 2. Hamama gider kurnaya, düğüne gider zurnaya aşık olur. 3. Cahil insanlar öküzün altında buzağı aramaktan hiç yorulmaz. 4. İyiliğe iyilik olsaydı koca öküze bıçak olmazdı. 5. O kadar dikkatliydi ki yaş tahtaya basmayacağını düşünürdü. Birinci cümlede ayaklarına kara sular inmek söz öbeği bir deyimdir. Çünkü herhangi bir ders verme veya öneri sunma yoktur. Yalnızca karşılaşılan durumu mecazla dile getirmektedir. İkinci cümlede hamama gider kurnaya, düğüne gider zurnaya aşık olmak söz öbeği ise yine ders verme amacı güdülmeden çok kolay aşık olan kimselerle alay etmek için söylenen bir deyimdir. Bir öneri sunma durumu yoktur. Üçüncü cümlede öküzün altında buzağı aramak söz öbeği yine ders vermeden bir durum tespiti yapan mecazlı bir söyleyiştir. Dördüncü cümlede iyiliğe iyilik olsaydı koca öküze bıçak olmazdı sözü her iyiliğin karşılığının iyilik olmayabileceğini ve bunu örneklendiren bir olayı ders verme amacıyla dile getirmiştir. Dolayısıyla burada deyim değil atasözü vardır. Hemen başına unutma getirelim. Unutma, iyiliğe iyilik olsaydı koca öküze bıçak olmazdı. Bu atasözü. Beşinci cümlede ise yaş tahtaya basmamak deyimi var arkadaşlar. Cevabım D seçeneği. 2. Buna göre aşağıdakilerden hangisi atasözü değildir? Olumsuz soru kökümün altını çizdim. Atasözleri genel ve kesin hüküm taşıyarak ders verme amacındadır. Deyimler ise kalıplaşmış olmalarına rağmen genel ve kesin hüküm taşımazlar ve mecaz anlam taşırlar. Atasözleri makmek mastar eki alırlar, deyimler ise almazlar. Çok az miktarda cümle şeklinde deyim vardır ve atasözlerinin başına biz unutma getirebiliriz. A. Ölümden haberi olmayan bayılmaya razı olmaz. Unutma, ölümden haberi olmayan bayılmaya razı olmaz. Oluyor atasözü. B. Ne yaparsan yap, adın çıkmış 9'a, inmez 8'e. Adı 9'a çıkmak. Burada deyim. C. Acıkan yanağından, susayan dudağından belli olur. Unutma, acıkan yanağından, susayan dudağından belli olur. Atasözü.
D. Kaymağı seven mandayı yanında taşır. Unutma, kaymağı seven mandayı yanında taşır. Atasözü. E. Gözü tanede olan kuşun ayağı tuzaktan kurtulmaz. Unutma, gözü tanede olan kuşun ayağı tuzaktan kurtulmaz. Atasözü. Cevabımız B seçeneği. Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki açıklamalara aşağıdaki deyimlerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Deyimlerin sınıflandırılması aşağıdaki gibi verilmiştir. 1. Mübalağa, abartı deyimleri. 2. Doğa deyimleri. 3. Beddua şeklindeki deyimler. 4. İhtar mahiyetindeki deyimler. 5. Ses taklidiyle yapılan deyimler. Mübalağa deyimleri abartılı bir anlatıma sahiptir. Doğa deyimlerinde iyi niyetler, karşı tarafa sunulan iyi niyetler vardır. Beddua deyimlerinde ise karşı taraf için kötü temennilerde bulunulur. İhtar niteliğindeki deyimler ise karşı tarafı uyarır. Ses taklidiyle yapılan deyimler doğadaki tabii ses taklitleriyle yapıldıkları gibi anlamsız kelimelerin yan yana gelmesiyle de meydana gelebilirler. Bunlarda amaç tasvir ettikleri semantik manadır. Söz konusu ses taklidi bir kelimeyle açıklanır. Örneğin bıcı bıcı yapmak. A. Birinci cümle için yüreğinde dağ açılmak. Bu bir abartı deyimidir. B. İkinci cümle için Allah bir yastıkta kocatsın. Dua ediyor, hep birlikte yaşlanın diyor. Doğrudur. Üçüncü cümle için deli diyenin tepesi delinsin. Karşı tarafa beddua ediyor. Doğru. Dördüncü cümle için ağzını düzelt, dilini tut. Uyarıyor. Beşinci cümle için ağzının payını vermek. Burada ses taklidi yoluyla yapılan bir deyim yoktur. Cevabımız E seçeneği. Dördüncü soru. Yukarıda numaralanmış atasözleri anlamsal yakınlık bakımından ikişerli eşleştirilirse hangisi dışta kalır? Soru kökümüzün altını çizelim. Atasözü cümle biçiminde olup başına unutma sözünü getirdiğimizde ders verme niteliği taşıyan kalıplaşmış sözlerdir. 1. Yazın sıcakta terleyen kışın soğukta üşümez. Gençken çok çalışan, birikim yapan kişi ihtiyarladığında rahat eder anlamında kullanılan bir atasözüdür. 2. Varsa pulun herkes kulun, yoksa pulun dardır yolun. Zengin olana herkes kurban olur, yoksula kimse yüz vermez anlamındaki atasözüdür. 2. Varsa pulun herkes kulun, yoksa pulun dardır yolun. Zengin olana herkes kul kurban olur, yoksula kimse yüz vermez anlamında kullanılan atasözü. 3. Ağustos'ta beyni kaynayanın zemheride kazanı kaynar. Yine gençken çok çalışan, birikim yapan kişi ihtiyarladığında ya da zor zamanlarında rahat eder anlamındaki atasözü.
4. Alçak uçan yüce konar, yüce uçan alçak konar. Alçak gönüllü olan ve büyüklük taslamayan saygı görür, toplum içinde yükselir, kendini herkesten üstün görense sevilmez anlamındaki atasözü. 5. Eli boşa ağa uyur derler, eli doluya ağa buyur derler. Armağansız gelen kişiye yüz verilmez, dahası arayıp sorduğu ev büyüğü onun yanına çıkmaz. Armağanla gelen kişi ise güler yüzle ve saygıyla karşılanır. Burada 1 ve 3 numaralı atasözleriyle 2 ve 5 numaralı atasözleri yakın anlamlıdır. 4 numaralı atasözü dışta kalmaktadır. 5. soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde deyim ya da atasözü kullanılmamıştır? Deyim, ders verme amacı olmamalı ve mastar eki makmek gelebilmeli. Genellikle mecaz anlam vardır. Atasözü cümle biçiminde olup başına unutma sözünü getirdiğimizde ders verme niteliği taşımalıdır. 1. Stefan Zweig, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu adlı uzun öyküsünü 1920'li yılların ilk yarısında kaleme aldı. Kaleme almak, yazmak anlamında kullanılan bir deyimdir. 2. Bilinmeyen bir kadının mektubunun kadın kahramanını sadece uzun bir mektubun yazarı olarak tanıyoruz. Burada deyim ya da atasözü yok. 3. Kadının hayatı boyunca sevmiş olduğu erkek için yazdığı bu mektubun göndereninin adı yoktur. Burada da yok. 4. Mektubun başında tek bir hitap vardır. Sana, beni asla tanımamış olan sana. Burada da yok. 5. Kadın büyük tutkusunu hep bir bilinmeyen olarak, yani tek başına yaşamaya razıdır. Bu aşk öyküsünde taraflar değil, sadece tek bir taraf vardır. Burada da deyim atasözü yok. Cevabımız A seçeneği. 6. soru. Yukarıda açıklamalarıyla verilen atasözü ve deyimlerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Deyim, ders verme amacı olmamalı ve mastar eki mak getirilmeli. Genellikle mecaz vardır. Atasözü cümle biçiminde olup başına unutma sözünü getirdiğimizde ders verme niteliği taşımalıdır. 1. Çürük tahta çivi tutmaz. Unutma, çürük tahta çivi tutmaz. Bu bir atasözüdür ve anlamı bozulan bir şeyin eski halini alması imkansızdır. Bu doğru. 2. Okkanın altına girmek mastar eki almış, sadece bir durumu anlatmış ve ders verme amacı yok. Dolayısıyla bu bir deyim. Haksız bir şekilde eziyet çekmek, zarar ve ceza görmek anlamında kullanılır. Doğrudur. 3. Kulak kesilmek yine bir deyimdir. Hem mastar eki var, hem ders verme amacı yok, hem de mecaz anlamda kullanılmıştır. Kulak kesilmenin anlamı dikkatlice dinlemektir. Burada ne demiş? Bir konuyu ya da birilerini gizli bir şekilde dinlemek. Cevabımız C olacak. Çünkü kulak kesilmenin anlamı dikkatlice dinlemektir.
4. Faydasız baş mezara yaraşır. Unutma, faydasız baş mezara yaraşır. Ders verme amacı var ve anlamı da yaşayan kimse bir işe yaramalıdır. Doğru. 5. Ön ayak olmak, bu bir atasözü değil, deyimdir. Ve anlamı bir işin yol göstericisi olmak, bir işte rehberlik etmektir. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği. 7. soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Yani hem deyim kullanılacak hem de deyimin açıklaması aynı cümlede kullanılacak. 1. Duygu ve düşüncelerimizi dille ifade ediyorsak demek ki bozuk bir dil, onda dile gelmiş duygu ve düşüncelerin çarpıklığını gösterir. Burada kullanılan deyimim dile gelmek ama burada dile gelmek deyiminin açıklaması yok. 2. Hatta duygular bir yana düşünceler henüz söze, yazıya dökülmeden oluşma halindeyken bile bir dilin düzenine göre biçimlenirler. Söze, yazıya dökülmek, bu da bir deyim ama burada deyimin açıklaması yok. 3. Duygu ve düşüncelerin çarpık olması ise kişilik bozukluğunun göstergesi olabilir. Burada yok. 4. Dil bozulunca düşünce bozulur. Düşünce bozulunca toplumun dirliği sarsılır. Burada da yok. 5. Sağlıklı bir toplum için eli kalem tutan, eli kalem tutmak deyimim. Düşüncelerini derli toplu güzel bir ifadeyle yazabilen gençler istiyorsak onlara dilimizi doğrudan öğretmeliyiz. Eli kalem tutmak deyiminin açıklaması bu cümlede verilmiştir. Çünkü eli kalem tutmak, okula gitmek suretiyle okuma yazma bilmek ve kendini ifade edebilecek şekilde yazma kabiliyetine sahip olmak anlamında kullanılan bir deyimdir. Burada hemen devamında düşüncelerini derli toplu güzel bir ifadeyle yazabilen, bu benim deyimimin açıklaması. Cevabımız E seçeneği.